Merhaba Galatasaray taraftarı. Takım haberlerinin daha bir özel videosuna hoş geldiniz. Önce kanala abone olun ve beğeninizi bırakın, kalbinizin kulübündeki tüm yeniliklerden haberdar olun. Habere geçelim. Batuhan Şen, Galatasaray'da geçirdiği dönemin ardından yeni bir sayfa açmak üzere Trendyol birinci Lig ekiplerinden Kocaelispor'a transfer oldu. Genç kaleci, son olarak Galatasaray'dan Gaziantep F K K'ya kiralanmış ve burada fazla forma şansı bulamamıştı. Kocaelispor, Batuhan ile anlaşmaya vardığını duyururken, oyuncunun sağlık kontrolü için yarın şehre geleceği bildirildi. Bu transfer, Batuhan'ın kariyerinde önemli bir dönüm noktası olabilir. Kocaelispor, kalecilik pozisyonunda yaşadığı eksiklikleri gidermeyi hedeflerken, Batuhan'ın bu süreçte gösterdiği gelişim ve gelecekteki potansiyeli de büyük önem taşıyor. Galatasaray'da fazla forma şansı bulamayan Batuhan Şen, Kocaelispor'da daha fazla oyun deneyimi kazanmak ve kariyerinde adım adım yükselmek istiyor. Genç yaşta büyük bir kulüpte yer almak, onun için büyük bir fırsat olsa da, asıl hedefi düzenli olarak sahada yer alabilmekti. Kocaelispor'da kaleci olarak görev alacak Batuhan, bu yeni ortamda kendini daha iyi geliştirebilir ve tecrübe kazanarak ilerleyen yıllarda daha üst liglerde de boy gösterebilir. Kocaelispor, kaleci rotasında yapacağı bu hamleyle takımını güçlendirmeyi planlıyor. Batuhan Şen'in Galatasaray'da geçirdiği dönemdeki tecrübesi, Kocaelispor için önemli bir avantaj olabilir. Galatasaray'daki üçüncü kaleci pozisyonunda olmasına rağmen, Batuhan'ın birinci ligdeki takımlarda kiralık olarak oynaması, ona önemli bir deneyim kazandırdı. Gaziantep F K, Fatih Karagümrük, Menemen F K ve bin dört yüz altmış bir Trabzon F K gibi kulüplerde kiralık olarak forma giyen Batuhan, her seferinde farklı sistemlere adapte olarak oyununu geliştirdi. Bu çeşitliliği, Kocaelispor'da daha özgür bir şekilde oynarken, kulübün oyun anlayışına hızla uyum sağlama konusunda ona yardımcı olabilir. Kocaelispor taraftarları, Batuhan Şen'in takımda nasıl bir etki yaratacağını merakla bekliyor. Takımın kaleci pozisyonunda yaşayacağı gelişmeler, bu sezonki performanslarında belirleyici olacaktır. Taraftarlar, Batuhan'ın takımına kattığı katkıyı görmek için sabırsızlanıyorlar. Kocaelispor, hem savunma hattında hem de kalecilik pozisyonunda yaşanacak yeniliklerle daha güçlü bir ekip olmaya çalışırken, Batuhan'ın bu mücadeledeki rolü de büyük önem taşıyor. Genç kalecinin gelişimi, kulüp için uzun vadede büyük bir kazanım olabilir. Bu transferin Batuhan Şen için ne gibi fırsatlar sunduğunu zaman gösterecek. Kocaelispor, kalecilik pozisyonunda istikrarlı bir isim arayışında ve Batuhan, genç yaşına rağmen deneyimiyle bu ihtiyacı karşılayabilir. Galatasaray'daki tecrübesinin ardından Kocaelispor'da düzenli olarak forma şansı bulan Batuhan, kariyerinde önemli bir çıkış yapma fırsatı yakalayabilir. Kocaelispor taraftarları, Batuhan'ın takımda sağlam bir yer edinmesini ve kulübün şampiyonluk hedeflerine katkı sağlamasını bekliyorlar.
Galatasaray, transfer döneminde dikkat çeken bir hamle yapmaya hazırlanıyor ve hedefinde Brezilyalı kaleci John Victor var. iki bin yirmi dört yılına Botafogo'da başlayan başarılı kariyerini, Libertadores ve Brezilya Şampiyonası zaferleriyle taçlandıran John, kulübü için büyük bir değer kazandı. Son olarak Botafogo'nun şampiyonluk yolunda gösterdiği kritik performansla dikkat çeken genç kaleci, Galatasaray tarafından izleniyor. iki bin yirmi dört yılında Botafogo formasıyla en iyi kalecilerden biri olarak öne çıkan John, birkaç ay içinde bir büyük kulübün kalesini koruma fırsatını yakalayabilir. Sarı Kırmızılılar, yeni sezonda kaleci rotasında daha güçlü bir isim ararken, John'un transferi bu eksikliği giderebilir ve Galatasaray'ın hedeflerine önemli bir katkı sağlayabilir. John Victor, kariyerinde pek çok kulüpte gösterdiği performansla adından söz ettirdi. Santos, International, Valladolid ve son olarak Botafogo'da forma giyen John, her kulüpte dikkat çekici başarılara imza attı. Özellikle Libertadores finalindeki kritik kurtarışları ve Brezilya Ligi'nde gösterdiği yüksek performans, onu kaleci pozisyonunda dikkatle izlenen bir oyuncu yaptı. Galatasaray, güçlü bir savunma hattı kurmak için John'un tecrübesini ve güvenilirliğini takımına katmayı hedefliyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse, takımın kaleci pozisyonunda yeni bir güç doğacak ve kulüp ulusal ve uluslararası arenada daha da iddialı hale gelecek. John Victor, kalecilikteki yetenekleriyle dikkat çeken bir isim olarak, sahip olduğu reaksiyon hızı, topa müdahale becerisi ve güven verici tutumu ile tanınıyor. Sahada soğukkanlılıkla hareket eden John, kritik anlarda yaptığı kurtarışlarla takımına büyük katkılar sağlıyor. Özellikle hava toplarında oldukça güçlü olan genç kaleci, rakiplerin ceza sahasında yarattığı tehlikeleri rahatlıkla savuşturuyor. Ayrıca, topu oyuna sokmadaki yeteneğiyle de ön plana çıkıyor. Hızlı ve doğru paslarla takımını hücuma çıkarmada etkili oluyor. John'un bu özellikleri, onu sadece bir kale bekçisi olarak değil, aynı zamanda savunmanın da önemli bir parçası haline getiriyor. Galatasaray'ın savunma hattını güçlendirmeye yönelik hedeflerine ulaşması için John Victor'un yetenekleri büyük bir katkı sağlayabilir. Devam etmeden önce, beğeninizi bırakmanızı ve Galatasaray'ın özel yeniliklerini kaçırmamak için kanala zaten abone olmanızı rica ediyoruz. Devam edelim. John Victor, son iki sezonda gösterdiği etkileyici performanslarla dikkatleri üzerine çekti ve kariyerinde önemli bir yükselişe geçti. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda, özellikle Brezilya Ligi'nde Botafogo formasıyla harika bir performans sergileyen John, takımını zirveye taşıyan kritik kurtarışlara imza attı. Copa Libertadores'te de önemli maçlarda kalesinde devleşen genç kaleci, şampiyonluk yolunda yaptığı kritik müdahalelerle adını duyurdu. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda ise Botafogo'nun şampiyonluk zaferine büyük katkı sağladı ve Brezilya Ligi'nin en iyi kalecilerinden biri olarak öne çıktı.
Sahada gösterdiği olgunluk ve liderlik, onu yalnızca Brezilya'nın değil, uluslararası alandaki gözde kalecilerinden biri yaptı. Galatasaray, John Victor'un yeteneklerini yakından takip ediyor ve onun transferi, kulüp için büyük bir adım olabilir. Bu sezon gösterdiği yüksek performans, özellikle savunma hattında güven arayan sarı kırmızılılar için büyük bir kazanç olabilir. John'un maç içindeki soğukkanlılığı, hava toplarındaki etkinliği ve kritik kurtarışları, Galatasaray'ın kalede istikrar ve güven arayışını sonlandırabilir. Eğer transfer gerçekleşirse, deneyimi ve olgunluğu ile Galatasaray'ın ulusal ve uluslararası başarı hedeflerine önemli katkılar sağlayabilir. Takımın savunma hattını güçlendiren bir kaleci olarak, Galatasaray'ın hem Süper Lig'de hem de Avrupa arenasında daha iddialı bir takım haline gelmesini sağlayabilir. Galatasaray taraftarları, John Victor'un transferi hakkında ne düşünüyor? Bu genç kaleci, Botafogo'da gösterdiği üstün performansla dikkatleri üzerine çekti ve birçoğu onu sarı kırmızılı formayla görmek için sabırsızlanıyor. Süper Lig ve Avrupa arenasında hedeflediği şampiyonluklar için Galatasaray'ın güçlü bir kaleciye ihtiyacı olduğu aşikar. John'un savunmadaki liderliği ve soğukkanlılığı, takımın kalitesini arttıracak gibi görünüyor. Peki sizce, bu transfer Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda büyük bir adım olur mu? John'un takımda yaratacağı farkı nasıl görüyorsunuz? Taraftarlar olarak, John Victor'un kalede nasıl bir etki yaratacağı ve Galatasaray'a ne gibi katkılarda bulunacağı konusunda görüşlerinizi duymak isteriz. Onun, Galatasaray için ne kadar önemli bir oyuncu olabileceğini düşünüyor musunuz? Şampiyonluk hedeflerinde önemli bir rol oynayacak mı, yoksa başka transferler daha mı öncelikli? Bu büyük adımın kulübün hedeflerine ulaşmada nasıl bir katkı sağlayacağına dair fikirlerinizi merak ediyoruz. Galatasaray'ın savunmasındaki bu yeni dönemi ve John Victor'un olası katkılarını hep birlikte konuşalım. Her gün Galatasaray'dan güncel haberler getiriyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almayı sürdürmek için beğenin. Ayrıca, bu habere yorum yaparak görüşlerinizi paylaşın, bu Galatasaray için çok önemlidir. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.